Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selçuk ve bugün yanımda
Misketçi çocuk var. Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar lütfen tam ekrandan çıkıp videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Az önce ne oldu anlat bakalım.
Anlatayım arkadaşlar. Şöyle adamın zırhı yok. Heh.
Adamın sadece şey vardı.
Aynen.
Adamda sadece kafalık vardı. Başka hiçbir şey yoktu.
Sadece kafalı diye baltası vardı.
Diye balta vardı aynen. Adam bir de şey vardı adamda. Yüksek zıplama kiti vardı adamda.
Kit yok ki. Yüksek zıplama kiti yok bence.
Böyle bir kit yok mu?
Yok ki. Eskiden vardı ve kaldırıldı.
Aynen eskiden vardı o şey. Belki de atlette yüksek zıplatıyordur.
Olabilir. Ama adama vuruyorsun vuruyorsun ölmüyor.
Arkadaşlar adama en az 15 kere vurdum.
Ve setsiz yani. Hiçbir şey yok.
Miskette 2 kere falan vurdu. Ve adamın seti yok. Yani adama normalde 5 kere vurduğum zaman ölmesi lazım.
Aynen.
Elimde de şey vardı. Taş kılıç şeyin yok şey vardı bende. Demir balta vardı. De taş kılıç da eşit.
Aynen.
Eşdeğer vuruyor. Ve adam öldüremedik yani. Olmadı, ölmedi. Yanında bir tane de arkadaş vardı, o öldü. Değil mi?
Evet. Su adam bana 2-3 kere vurdu. Benim 2 canım kaldı. Ben de kaçmaya başladım işte.
Bir de senin de setin de iyiydi yani.
Aynen. Demir pantolon falan vardı.
Çok saçmaydı yani. Nasıl bir hileyse artık. Neyse bu hilelerin hepsini zaten şeye kavuşturacağız. Bir çözüme kavuşturacağız. Yani hileye karşılık tek çözüm nedir?
Hile yap.
Hile yapmak. Ya, neyse şu oyun başlasın. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ederiz. Hepsini alma o şeyin içinden ha. Gel gel.
Yürü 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 yürü. Koş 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 koş.
Nereye koşuyorsun?
Sen koş.
Eline kılıç alsan daha iyiydi ha.
Kılıç aldım zaten.
Gel abi gel.
Elimde kılıç var kardeşim.
Bak şurada bir tane demir set adam var, onu almamız lazım.
Şu an oyun kasıyor.
Gelebiliyor musun peşimden?
Yanındayım.
Bak bunların ikisi kapışacak.
Oğlum kapışmadı. Dur kapışsın mı?
Sıkıntı büyük olacak şimdi.
Adam anladı galiba geldiğimiz.
Aynen. Adama Allah.
Oha hızlı mı koşuyor bu?
Dal direkt dal. Oo hileye bak.
Ben o demirden koş bence. Demir zırhlı adamla. Oralara karışırsan yoksa
Oo bir tanesini indirdim orada, bir tanesini indirdim.
ben koşuyorum adama.
İndirdim. Ortada mısın?
Denize doğru gidiyorum.
Deniz nerede ki?
Hadi.
Deniz neredeydi?
Bak bak arkandayım, arkanda arkanda. Sağa sola bak. Eyvah eyvah.
Aha.
Gördün mü?
Gördüm. Uzaksın ya biraz. İsmini görüyorum sadece. <sighs> Yetişebilirim. Pasta mı koydun orası?
Pasta koydum ben. Yetişebilecek misin?
Önüne çıkmayı hedefliyorum.
Hadi. Evet. Atladın gibi.
Göklerde kartal gibiydi.
Adam ne gibi atladı. Hayvan gibi vurdu. <laughs>
Şöyle bir dakika setime bir bakabilir miyim? Tamamdır. Ve kıyafet falan atabilirim. Denizin dibinde de var aslında.
Dur onlara bir bakayım.
Kıyafetim tam mı benim? Dur sana şöyle kıyafet atayım.
Ne attın lan?
Benim kıyafetim var mı şu an? Ne var?
Tamam sen demir set pantolonun yok.
Pantolon mu?
Gel gel şu karaya şuraya doğru çıkalım da. <coughs> Lan bayağı karmaşık işler oldu az önce.
Yani maçın insanı ben. Direkt adamın üstüne atladım. Zaten sen adamı bayağı dövmüşsün galiba.
Oğlum bayağı vurdum. Elimde altın kılıç var ya, altın kılıç şey yapamıyor. Hasar vermiyor. Tamam senin bir tek şeyin eksik.
Ne?
Bot. Botun yok.
Kafan?
Kafan var.
Botum vardı değil mi?
Kafan et ama.
Şu an botum var mı?
Şu an botun var ha.
Tamam.
Kaç kişi var abi? 5 kişi kalmış.
Ortada adamlar vardı demin ben gelirken. İki tane falan adam gördüm.
3 kişi kaldı ha. Bizim haricimizde bir kişi daha var. Gel abi gel. Geliyor musun? Aa burada bir tane chest var. Aha.
Şöyle gidelim bakayım ben de.
Haricimizde olan bir adam şey ya, VIP. Çok büyük ihtimal adam VIP alamaz yani, ikimizi alamaz.
O adamı da şurada bir yerde halletsek iyi olurdu.
Gel o adama götüreyim seni. Burası orta.
Değil mi? Buralarda birkaç tane adam vardı ya. Ölmüşler ama. Chest.
Benim setim demir oldu değil mi?
Pantolonun ve... Ha, giyiyorsun yani.
Yo.
Pantolonun ve ayağın yok.
Ne harici, nasıl bir şey olarak yok?
Hiç.
Allah Allah.
Ve... Bana bak.
Şimdi var mı pantolon? Ha sen full demir set oldun. Bende var pantolon.
Diğer kılıç yaptım. Pantolon var, ayak yok.
Diye kılıç mı yaptın?
Evet.
Elinde mi peki?
Evet.
Yemin ederim gözükmüyor.
Nasıl?
Normal gözükmüyor.
Görmüyor musun?
Yok, göremiyorum.
Yo, elimde yalan söylüyorsun.
Bana da diyada şeyden yapsana, demirden yapsana orada.
Demir.
Demirden kılıç. Bende var mı diye? Hadi diye ver bana. Bir tane diyan varsa aslında yaparım kendime. Hiç diyan yok mu?
Sıfır. Aa, bir tane diye buldum.
Fakir misin lan? Buldun mu?
Gel gel.
Ver bana.
Şuraya koyuyorum. Dur, koydum. <laughs> Al.
Tamam. Bir tane de tam da çubuk çıktı içinden.
Lapis varsa büyü basarım. Şekil şukul gözükür.
Diye kılıç da tamam. Tamam.
Lapisin var mı hiç?
Lapisim yok.
Nasıl?
Şey var mı sende? Pasta filan.
Bir tane pasta var.
Tamam. Başka chestlerde pasta var mı? Neyse boş ver ya.
Nasıl lapisin yok ya senin?
Almadım ki adamlardan.
Nasıl almadın?
Almak istemedim abi.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Ne diyorsun ya? Bir tek biz kaldık kesin ha. Aynen bir tek biz kalmışız.
Ya bu adamlar da ne yapıyorsa artık çıkıyor mudur? Niye çıkıyor?
Abi deathmatch'e bırakmadan bitirelim işi ya. Normal bir kapışma yapalım.
Ya benim demir, ay diye kılıcım var. Ha, senin de vardı pardon.
Benim de var. Hadi kapışak.
Dur benim ama kafam yok. Kafa. Hadi hadi olsun, kafasızım.
Hadi.
Neredesin?
Arkandayım.
Dur yerine geç. Bir yer seç kendine.
Geçtim abi. Fazla uzaklaşmaya gerek yok. Tamam. Ama senin o üstten atlamalı hareketin hiçbir zaman unutulmayacak. Bunu biliyor musun?
Evet, adamın üstüne atladım. Doğru zamanı bekledim ve bam bam bam.
Şu an <laughs> Şu an ölsem bile unutulmayacaksın. Hadi.
Evet.
3, 2, 1.
Allah.
Allah.
Al işte vurulmuyor.
Neredesin lan?
Vur vur. Direkt başla. Öldür beni. Öldürdün.
Abi ne yaptın ya?
Ya abi ya vuramadım ki, bu ne ya? Kafam aşağıya gitti habere.
<laughs> Evet gördüm, orada kafana yedin. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.